Çökertmeden çıktım da hayır, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da hayır, aman başım selamet. Atatürk'le ilgili o kadar çok şey söylendi ki, tabii ki daha bin küsür yıl, binlerce yıl söylenecek belki. Ama ben onun birkaç cümlesini hatırlıyorum. Belki müzisyen olduğumuz için, sanatçı olduğumuz için. Herkes sanatçı değil. Atatürk'ün söylemiş olduğu diğer cümleyi biliyorsunuz, onu da söyleyeceğim. Ama bunu pek bilmiyor olabilirsiniz. Sanatçı alnında ışığı ilk hissedendir demiş. Biz bu ışığı hissediyoruz belki, değil mi? Yeni arkadaşlar olarak. Asıl sanatçı onlar. Önde şarkı söyleyene genelde şarkıcı deniyor. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Kesin. Hiçbir güç onu yıkamayacak. Hatta bir yabancı şöyle demiş. Öldükten 80 küsür yıl sonra bile hala ülkesini yöneten tek dünya lideri. Anam yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası uçtur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi kor hala. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurduğu bir çöldeyim.